GİSBİR önemli bir toplantıya daha ev sahipliği yaptı. Türkmenistan Ulaştırma ve Denizcilik Bakanlığı heyeti GİSBİR Genel Merkezi'ni ziyaret etti. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, GİSBİR Yönetim Kurulu üyeleri Sabahattin Aslan, Hüseyin Mengi, Birol Üner, GİSBİR Dış İlişkiler Komisyonu üyesi Hayrettin Şahin ve Genel Sekreter Kemalettin Gür'ün katılımlarıyla gerçekleşen toplantıya Türkmenistan Ulaştırma ve Denizcilik Bakanlığı'nı temsilen Denizcilik Müsteşarı Amal Murat Gurdov, Dış Ekonomik İlişkiler Daire Başkanı Osman Garajayev, Proje Müdürü Kurbanverdi Akiyev ve Çalıkgap İnşaat Türkmenistan Liman ve Tersane Proje Müdürü Orhan Ünalan katılım gösterdi. GİSBİR tarafından yapılan sunumla Türkmenistan heyetine Türk gemi inşa sanayinin tanıtımı yapılarak tersanelerimizin işleyişi hakkında bilgiler verildi. Türkmenistan Ulaştırma ve Denizcilik Bakanlığı heyeti de mevcut liman ve tersane projeleri konusunda GİSBİR'le karşılıklı fikir alışverişinde bulunarak desteklerini beklediklerini açıkladılar.